Arkadaşlar merhaba. Yine bir uzun yolculuğum sırasında trafikte kenarda kırık cam şişelerin üzerinden geçmiştim. Bir gün sonrasına baktım ki benim arka tekerim mis gibi inmiş. Muhtemelen patlak. Yani şöyle iki üç gün o şekilde idare ettim. Şişirdim, bir gün sonra yine indi. Bir şişirdim, bir gün sonra yine indi. Demek ki çok ince, kılcal da olsa bir patlağım mevcut. Bunu şimdi söküp yamasını yapmaya çalışacağız bakalım. Nasıl olacak, zorlayacak mı bizi? Şuradaki aksesuarları çıkarıp bisikleti ters çevirip yapmaya deneyeceğim. Yani rahat olacaktır.
Sorularınız varsa mesaj olarak belirtir. Yaşadığınız sorunlar varsa Telegram grubumuza bekleriz sizleri.
Sökerken arkadaşlar vidayı çıkarırken şurada motor kablosuyla bağlantılı. Şu motor kablosunu da çıkarıyoruz. Yoksa çıkmaz zaten. Bana başka da normal lastik sökümüne benzeyecek muhtemelen. Sökerken şu dişliyi görüyorsunuz sanırım. Birinci vitesi alıyoruz ki biraz rahat mı gözüküyor? Birinci vitesi alıyoruz ki tekeri çıkarırken yani zinciri oradan kurtarmak da daha rahat olacak. Motorumuza çıkardık. Şunu da buradan açtık. Bu zaten çıkan bir tırık bir şeymiş. Motor kablomuz boşta. Yani çıkarıp işlemimize devam edeceğiz. Kurtarıyoruz. Devamlı olabilir. Yapacak bir şey yok. Tekerimiz burada. Lastik değişimi için böyle levyelere ihtiyacımız olacak. Daha önce yaptıysanız yani böyle biraz el alışkanlığınız varsa bu işi çözersiniz ya. Botenano. Bu kadar. Sibop gel buraya.
Kardeşim sen büyüksün. Tamam. Tam indirmediğim için. Acele yok. Gençler bu kadar. Bununla işimiz daha var mı? Yok. Şimdi bunu atıyoruz kenara. Bunun patlağını nasıl bulacağız şimdi? Ben bunu biraz daha şişireceğim. Ev hali bir kovan içine su dolduracağım. Klasik gezdireceğim. Köpürdüğü yerde patlaktır. Hadi deneyelim. Ama biraz hava basıyoruz ki iç lastiğini şişireyim. Su da bana yeterince kabarcık bıraksın. Şu gördüğünüz pompa var ya, nimet. Parmak kadar, el kadar boyundan büyük işler yapıyor namus. Bu hava bize yeterli olacaktır. Şimdi çıksana oğlum. Şimdi gidelim suya koyalım. Şimdi lastiğimizi şişirdik, suyumuzu koyduk. Şu şekil yapıp ya ne yapacağız biliyor musun? Sibop'tan başlayacağız, Sibop'tan bitireceğiz.
Arkadaşlar benim tekerlek bir, bir buçuk günde bir iniyordu hep. Yani çok belli kılcal bir patlak olduğu belliydi. Şu an görüyor musunuz bak. Kabarcık atıyor. Bakın. Efsane ince bir kabarcık atıyor. Bakın şuradan da göreceksiniz zaten. Bir yak görebiliyor musun bak? Bak şurada bir zaten kabartma olmuş. Böyle bir yarılmış burası. Biz bunu önce bir kurulayacağız. Üzerine bir ince zımpara çekeceğiz ki yapıştırıcımız on numara işe yarasın. Arkadaşlar havasını iyice indirdik. Yama yaparken hava indiriyoruz, şişlik olmayacak. Ben daha önce böyle bir iz koymuştum hani çok küçük olduğu için kaçırırım diye. Siz de belirgin bir şey koyun. Şimdi bu lastik üstü kirlidir, tozludur. Düzgün yapışması için çok ince bir zımpara buluyoruz. Her yerde var. Benim böyle yama takımım var. Böyle bir yama takımı var. Bunun içine de saçma bir tane zımparası var. Şu daha iyi. Böyle biraz zımpara alıyoruz ki yüzeyi temizliyoruz. Dur lan. Bu kadar yeter. Şimdi iki tip yama var. Hangisini istiyor? Bu yeter herhalde ya. Yeter mi? Yeter herhalde ya. Hayvan gibi ama. Bu yeter. Şimdi sıfır olduğu için hemen elimizle yamanın geleceği kadar yayıyoruz. Biraz bekliyoruz. Yağımızı aldık. Bu deliği de kaybetmiyoruz ama hemen kafama geldi. Şöyle müsait bir yerde yapıştıralım mı? Yapıştır gitsin. Arkadaşlar bu kadar. İnşallah tutacak. <coughs> Yamamız bu kadar. Yamamızı yapıştırdık. Bu biraz daha böyle bir az biraz daha kurumaya bırakalım. Sonra iç lastiğimizi yerleştirmeye bakacağız.
Arkadaşlar iç lastiği montajına girişiyoruz. Şunu tut bir. Sibop'tan başlıyoruz önce. Böyle motor gibi lastik ilk defa giriyor. Bunun püf noktası lastiği katlamadan içeri koyacağız. Lastiği kıvrımlı olmayacağına emin olduğumuza kadar kontrol ettik ve yapıştırdık, çektik, soktuk. Şimdi lastiğin içine ne kadar boş oldu biliyor musun? Çok indirdik ya. İnmek kalın ince teker bu kadar boşluk yapacağız. Sanki bunun lastiği değil. Arkadaşlar biraz şişireceğiz mecbur. Şeyi kullanacağız. Zaten kendi giriyor. İçine sokacağız. Şöyle. Bu kadar. Şimdi hava şişirmeye başlayalım bakalım verelim. Bununla ömür geçer. Bisiklete koymayı deneyelim bakalım. Girişleri önemli. Ne girdiğine emin olacağız ki şu anda girdi. Artırıcı birinci vitesten çıkardığımız için sokmamız da rahat oldu. O da var.
Son sıkımları yapıyoruz. Bu kadar. Bakalım mı?
Zaten burada altı yedi ucu var.
Evet, olmuş. Teker lastik yamamız bu şekildeydi.
Arkadaşlar ben demin bu kabloyu taktım. Ama takarken böyle güzel bir giriş yapmadı. Kısa bir giriş yapmış. Şüphelendim. Ekranı açınca da e, error bir hatası verdi ekranda. E, bunun burada görebiliyor musunuz bilmiyorum. Ok işareti var. Burada ok işareti var. Ok işaretleri birbirine sokunca böyle bir, bir derinlemesine bir giriş yapıyor. Anlıyorsunuz ki olmuş. Şimdi onu takacağız. Motor kontrolünü yapacağız sonra bakalım. Burada artı. Burada artı var. Bakın şlak diye giriyor. Hop. Derinlemesine giriş yaptı.
Şimdi açalım. Ekranı da açıyoruz bakalım. Evet, oldu. Demin kilometre kısmında error yazmıştı. Hani korkacak bir şey yok, zaten anlamıştım iyi sokamadığımı onu. Düzgün ok işaretleri birbirine geçirince şu an sorun çözüldü. Hani bisikletimizin tekerlek yamasını yapmış olduk. Açıkçası teker büyük olduğu için biraz zorluyor gibi görünüyor, gözüküyor ama normal bisiklet patlak yamasından farksız yani. Herkes korkmadan girebilir bu işe. Umarım işe yaramış.